Siyasetin nabzı bu kez Kızılcahamam'da atacak. AK Parti on bir on üç Temmuz tarihlerinde geniş kapsamlı bir kamp düzenliyor. Kampın açılış ve kapanış konuşmalarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kamp süresince kapalı oturumlarda da parti kurumlarıyla görüşmesi bekleniyor. Kongre sonrası yenilenen teşkilatlarla toplanacak olan kampta iki bin yirmi sekiz seçimlerine giden yol haritası masaya yatırılacak. Sahadan gelen anketler, raporlar ve vatandaş talepleri ışığında strateji belirlenecek. Ekonomi, güvenlik, eğitim, sağlık, dış politika ve çevre gibi başlıklarla ilgili bakanlıkların sunum yapması bekleniyor. Genel Merkez Çalışmaları ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Çalışmaları adıyla iki ana oturum gerçekleştirilecek. Kampa M Y K, M K Y K üyeleri, milletvekilleri, kurucu üyeler ve bakanlar da katılacak.